Danas nam je treći dan Bajrama, Bayram mübarek olan Bayram mübarek olsun ya. Hepimize iyi bayramlar diliyorum. E, diliyoruz. Nasılsınız? Šta ima? Kako ste mi vi? Jučer ste vidjeli, jel, bajrami su dani blagdana, praznika, sreće, jel, druženja sa svojim najdražima, najbližima i nadam se da ste imali priliku e, neke najljepše bajramske, jel, islike i dane da provedete sa svojim, ja, najdražima, najmilijima od Bosne, od Turske, od Amerike, jel, po čitavom svijetu gdje, će nas, gdje, gdje ćete nas gledat, slušat, pratit, ako Bog da, ovih sljedećih dana. Jučer sam, vidjeli ste sami, imali smo lijepo druženje sa našim dragim Slavoncem, jel, e, Đurom, za kadaj, sa kadajf ekmekom, jel, to ne kadaj sa hljebom, gdje smo lijepo, jel, i pojeli i čaj popili i lijepo se ispričali o historiji, naučili, razumili neke nove stvari. Ja, od Osijeka, jel, kako, zašto su se dešavale možda samovolje protivnice režima, da kažemo, kroz povijest. Inače, Đuro zaista dobre, lijepe klipove stvari radi o povijesti i Bosni i Republike, jel, Hrvatske. I Hrvatske i vrijedi doista pogledati, jel, snimit, razumit i slično. Nakon onog slatka, nakon, vidjeli ste sami, ali slatko smo jeli, e, doživjeli ga, osjetili ono možda što bi se narodski reklo, danas, jel, danas se hranimo samo zdravo. Samo zdravo, lijepo, jel se kaže, posebno. Evo, upravo ispred mene, sada trenutno, e, što sami vidite, nalazi se, jel se kaže, e, karfiol. Karfiol je, u našim nekim razmišljanjima, karfiol je, e, da kažemo, povrće, ali prema definiciji on predstavlja <laughs> voće. Ali o tom potom, neovisno što bi se spomenulo, on je dobar za zdravlje, za probavu, za jelo, ja, za piće, ko, e, za probavu, za jelo ko ima problema sa stomakom, stomačnim bolestima. I sa nekim stvarima zaista izgleda i da može to super da bude. Pored karfiola, poštovani prijatelji, evo ovdje imam i tursku, jel, čorbu, supu, e, možemo je možda nazvat kako, možda tarhanu ili eto, mercimek, kako god da je se spomeni, na, nazove, ona je i ona je tu, predstavlja nešto neobično, jel, fascinantno, e, vrijedno svake, da kažemo, pohvale što se da i može primijetiti. Do turske čorbe, ja, sa tarhane, evo se vamo vidi ispred mene, da kažem, ove male crvene loptice, to nam je paradajz. Paradajzić, mislim da je prirodan, jel, sa njive direktno došao stigu i tako se, ja, zaista da može vidjet, osjetit, primijetit.
Tako nam je to, poštovani prijatelji. Kako je vama prošao Bajram? Ja, polako se okupljamo. E, ima nas, do, po, mašala, dobar je, lijep je broj nas je došlo da pogledamo kako vam je po-, prošao Bajram, odakle nas slušate, pratite, jel gledate. Evet, ma, dragi moj Đuro, pozdrav, pozdrav, šta ima kod tebe, kako si mi ti, evo, e, poslušaj, mislim da će ti se lijepo sviđat, malo sam te, jel, da kažemo, i pohvalio, možda, možda si i štucnuo, e, kad jesmo te lijepo, jel, drago, posebno, da kažemo, spomenuli. Evet, biraz daha Türkçe konuşalım. Kıymetli sevgili arkadaşlarım, iyi bayramlar üçüncü gün, yani en güzel, en tatlısı üçüncü gün olur. Dün kendiniz de gördük, gördünüz, yani gördünüz, e, güzel, e, tatlı yedik, ekmekli kadayıf yedik İstanbul'da, Laleli'de. Çok da hoş, çok da güzel oldu aslında. E, çok da doyurucu oldu, çayla birlikte mükemmeldi. Hiç de pahalı değildir. Hani şey düşünürsünüz, e, İstanbul'un göbeğinde Laleli'de yemek yemek, tatlı yemek etmek yani çok pahalı mal olur vesaire ama hiç de öyle değildir. Ama biz de bugün de gördüğünüz üzere, gördüğünüz üzere, e, tatlı tatlı yemekten sonra şey karar verdik. E, sağlıklı yemek yiyelim. Bakalım edelim. Yani yanımda çorbası var. Evet, belki de tu-, çorbanın ismini de bana da söylersiniz. Nedir? Tarhana mı, mercimek mi, ne olur? Ahmet Zekrat, naber? Teşekkür ederiz Ahmetciğim. Hayırlı bayramlar olsun. Bizi neresinden yazıyorsun, izliyorsun? Kimlerdensin? Yanında da domates var. Domates salkımları var. Yani doğaldır, tazedir. Gördüğünüz üzere. Ee, onun haricinden yani evet kıymetli sevgili arkadaşlar, bu görmüş olduğumuz yemeğin ismi ne acaba? Bize de söyleyin. Evet, bilelim. Hadi farklı isimleri alalım. Mu, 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 muhtemelen de her Türkiye'nin yöresinde bu farklı isimlendirilir. Ne olabilir? Ne yiyoruz? Karşımda ne var? Ne, ne diyebilirsiniz? Ayrıca da kesinlikle ve kesinlikle ücretsiz abone olup takip etmeyi unutmuyoruz kıymetli sevgili arkadaşlar. <laughs>
Değil mi?
Evet evet. Yani bayrama memleketinize tatilinizi yaptınız mı, gittiniz mi, nerelere gittiniz, ne yaptınız, ne ettiniz? Söyleyin bakalım, okuyalım hikayelerinizi, güzel haberlerinizi. Yani dün gördünüz e, bize Özbekistan'dan, Azerbaycan'dan, Rusya'dan çok güzel e, yaz, yazılar geldi, okuduk. Yani güldük, gülüştük, çok da muhabbet ettik dünkü kişileriyle akşam akşam. Yine de yani hepinizi davet ediyoruz. Konuşalım, konuşun. Ee, güzel yani muhabbetimiz güzel olsun. Bu bayram mübarek günlerimizde. Ancak güzel olursa çünkü daha da hani e, keyfimiz kaçmaz, daha da güzel. Muhabbet de doymaz hani derler ya Türkçe'de. Muhabbette e, doymaz olmaz, doyum olmaz. Nisam čuo pohvala, hvala vam. A, et, a, razumijem, dragi Đuro, vidjet ćeš ako Bog, jel, kad e, prekinem snimanje ovog videa, sam se, onaj, vrati malo na početak, vidjet ćeš, ja sam odmah to malo pošao, jel, s početka govorit i mislim da će ti biti drago, jel, čuće, čuće, čućeš, a svakako ćemo večeras, jel, možda i prije imat priliku sam opet, jel, da kažemo, svakako e, družit uz ova neobična, jel, turska jela, hranu, piće, kako god da nazovemo, naravno da spomenemo. Da, e, arkadaşlar bilmiyorum çorbaları sever misiniz, seviyor musunuz, durumlarınız nasıl? E, dragi moj Đuro, da li ti voliš čorbu, kako bi ovi rekli, oni supu, jel, kako ti se sviđaju supe, jesi li imao možda priliku da probaš, da pojedeš, da osjetiš ono što bi se moglo reći, turske supe? Između, naravno, da se kaže, ostaloga. Da, i kesinlikle sevgili kıymetli arkadaşlar, bu güzel yemek e, bildiğimiz üzere çaysız gitmez, çaysız olmaz. Çayımız da var, çok da taze, çok da güzel, yani hoş da duruyor. Vallahi sabahtan beri içtik içiyoruz da Allah hayırlısı etsin, bakalım ne, ne, ne olacak çayla ve ben. Öyle yani farklı güzel olur, olacak da şaka maka bir yana.
Ay, Aysel Kişmir. Selam. Aleyküm selam Aysel'cim. Hayırlı bayramlar üçüncü günde, yani üçüncü günde hayırlı güzel olsun. Ee, bana yüz dolar da versen onu verseler onu yemem. Ah, Aleyna Özkan. Güzel. Farklı bir bakış peki. Peki niye karnabaharı sevmesin? Aleyna Özkan. Ee, ama doğrudur. Belki bazılar sevmeyebilir. Seve, seven de olur, sevmeyen de olur. Ama midemiz için hani kendi bünyemiz için e, her zaman daha güzel, daha sağlıklıdır. Kendi bünyenin hani dengesi korur, koruyor, koruyor da. Ya aşırı da hani hoş, güzel de olur. Ee, ben sebze yemiyorum sağlıklı olsa da noodle yiyorum. O da güzel hani. Yani noodle da denemek lazım ama Aleyna'cığım bence de az da olsa sebzeyi, meyveyi de tadına bakmalısın, denemelisin. Güzel hani hoş farklı olur. Her zaman da yani her şey yani sınırlar içerisinde bünyemize güzel hani olumlu katkı verecekse yememiz, denememiz şarttır, elzemdir. Peki Aleyna Özkan sen e, bize İstanbul'dan mı yazıyorsun? Neresinden yazıyorsun? Neresinden izliyorsun? Noodle ile karnabaharı karıştırırsak güzel olabilir belki de. Elbette olur. Niye olmasın ki? Ee, doğrudur. Yani böyle e, dediğin gibi hani güzel sevdiğin yemekle karıştırarak her zaman yemel, yemeliyiz. Farklı yani güzel olur. Ee, ben Siirt'teyim Aleyna'cığım. Memnun olduk. Siirt'e, Siirt'e selamlar olsun İstanbul'dan Bosna'da. Ben de Bosnalıyım. Bosna Hersek. İstanbul öyle sevdik. Hoşumuza gitti. Tanıtmaya, tanımaya. Yani gerek İstanbul'u da e, Türkiye'nin yemekleri, kültürünü de tanıtmaya, göstermeye, yani elzem yapmaya, yani bir şeyler yapmaya, vermeye, göstermeye işte çalışıyoruz. Peki Aleyna Özkan okuyor musun? Yani ne yapıyorsun? Bir yerde, herhangi bir yerde çalışıyor musun?
Aysel de Kişmir de yazmış. Peki Aysel'cim, sen de bizi neresinden izliyorsun? İstanbul mu? Başka bir yerden mi? Yani sen de karnı kar, karnabaharı sever misin? Ye. Arkadaşlar. Evet, biz de bugünlerde hani çok tatlı yedik. Bugün de işte sağlıklı yemek karnabaharı yiyoruz. Zahide Hayta selamun aleyküm. Zahideciğim, Zahide, aleyküm selam. Peki Zahide, sen de bize neresinden yazarsın, yazıyorsun? İstanbul'dan mı, başka bir yerden mi? Karnabaharı sever misin? Yani sağlıklı güzel sebzeleri, meyveleri yemeyi sever misin? Zahide Hayta Bursa. Bursa da güzel memleket valla. Öyle misafirlerimizi, gelen turistleri, misafirlerimizi kesinlikle ve kesinlikle Bursa'ya götürüp İskender Kebap'a, yani şelaleler de mevcut, gösteriyoruz, gidiyoruz, hep birlikte resim de çekiyoruz. Yani zaten de Zahide kendi profilimde, yani YouTube'da biraz daha girersen e, Bursa'dan da videoları görmen mümkündür. Gördük, takip ettik. Yani çok da hoşumuza gittik, baktık yani vesaire. Çok da hoşuna yani olur. Đuro Vokić, e, volim supe, ali turske supe nisam jeo, razumijem. Ako Bog da, e, nek, kada mi dođeš, dragi moj Đuro, u Istanbul, idemo na posebnu tursku, da kažemo, supu kod njih što je najpoznatija, od merđimeka. On je nju pravio od merđimeka, ja, to su one, da kažemo, kao leće, u posebno nekakvim takim ja, stvarima, oblicima, ja, što daju poseban nekakav, naravno, osjećaj. Abi ne yiyorsun? Ee, karnabahar, karnabahar yiyoruz. Görmedin mi? Karnabaharı. Aynen öyle. Karnabahar yiyeceğiz. Yiyoruz da e, ve güzel olacak bugün. Hani sağlıklı yiyeceğiz, sağlıklı yapacağız. Evet arkadaşlar. Bu arada da yani çorbayla birlikte tekrar da söyleyeyim. Takip etmediyseniz kesinlikle takip edebilirsiniz. Ücretsiz abone olup takip edebilirsiniz. İstanbul'u, Türkiye'yi, her tarafı, her yere tanıtıyoruz, tanıtmaya çalışıyoruz. Ve hep de böyle hoş, güzel oluyor. Kıymetli sevgili arkadaşlar.
Evet. Biraz da konuştuk, muhabbet ettik sevgili arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Ee, iyi bayramlar dilerim. Yine de görüşeceğiz. Yani ailelerinizle güzel vakit geçirin. Güzel, helal hoş olsun. Yani muhabbetimiz hep güzel olsun. Ve yakında tekrar görüşeceğiz. Görüşürüz. Hvala vam prijatelji dragi, malo smo se družili i ako Bog da nakon Bajrama obavezno i obavezno treba se zdravo hranit. Počneš od karfiola do neki naravno jel, e, drugi stvari, stvarčica što ima ovde. Evo sami vidimo kod mene. E, Zahida šta ne yazmış bize? Bayramı mübarek olsun. Teşekkür ederiz Zahide e, tekrardan. Yani hepimize yani İslam alemine mübarek olsun, güzel olsun. Ee, evet, ücretsiz abone olup takip edebilirsin. Bursa'nın videoları da görürsün. Muhabbeti güzel yani olur. Za sad neću dolazit na planinu, što ne znači da neću doći. Bujrum, ako boja kada god da dođeš, bujrum, tu smo. Ja, što bi se moglo reći spomenuti.